Esselamu Aleyküm. Ben Temim ed-Dari. Kahtani kabilesindenim. Filistin topraklarında doğmuş, hakikati arayan bir tüccardım. İslam'dan önce Hristiyan olan ben, diyar diyar dolaştım. Nihayet Medine'ye vardığımda Allah'ın Resulüne kavuştum ve ona iman ettim. Şimdi size bizzat yaşadığım, Resulullah'ın da doğruladığı büyük bir hadiseyi anlatacağım. Bir deniz yolculuğunda şiddetli bir fırtınaya yakalandık. Dalgalar bizi ıssız bir adaya sürükledi. Karşımızda kıllarının sıklığından önü neresi, arkası neresi belli olmayan, konuşan o garip mahluk. Adı Cessase'ydi. Bizi o karanlık manastıra sahibine götürdü. Orada elleri boynuna, dizleri topuklarına zincirlere bağlanmış, gözleri dehşet saçan devasa bir adam gördük. "Beysan hurma ağacı meyve veriyor mu?" dedi. "Evet," dedik. "Öyleyse meyve vermeme zamanı yakındır," dedi. "Peki ya Taberiye Gölü çekildi mi, Zuger gözesinin suyu kurudu mu?" dedi. "Hayır," dedik. "Yakındır," dedi. Ve titreyerek sorduğu o son soru. "Ümmilerin peygamberi zuhur etti mi?" Biz evet dediğimizde zincirlerini zorlayarak gürledi. "Ben Mesih Deccal'im, çıkma iznim yakındır." O gün o dehşeti asla unutamam.